Merhaba arkadaşlar. Bugün ne işleyeceğiz? 10. sınıf 1. ünite doğal sistemler, konumuz ise kayaçlar. Arkadaşlar, kayaç neye denir? Bir ya da birden fazla mineralin birleşmesinden oluşan katı ve doğal maddelere kayaç adı verilmektedir. Kayaçları inceleyen bilim dalına petrografi denilmektedir. İnsanlar ilk çağlardan beri kayaçları özelliklerine göre çeşitli alanlarda kullanmışlardır. Kap, kacak gibi mutfak gereçleri, av ve savaş aleti ile süs eşyası, kale, sur ve mesken yapımının yanı sıra sanayide ham madde ihtiyacının karşılanması ve enerji elde edilmesi gibi birçok alanda kayaçların kullanımına rastlanmaktadır. Resimde de gördüğümüz gibi savaş aleti olarak kullanılan obsidyen mızrak ucu olarak yapılmış ve zamanında savaş aleti olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Kayaçların süs eşyası olarak kullanımı, Taç Mahal'in yapımında önemli bir kayaç türü olan mermer kullanılmıştır. Farklı tür ve özelliklere sahip olan kayaçlar oluşum şartlarına, fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre 3 ana gruba ayrılmaktadır. Baktığımızda arkadaşlar kayaç türlerine magmatik, diğer ismiyle püskürük ya da katılaşım kayaçları denilmektedir. Tortul, diğer ismiyle sedimenter kayaçlar. Başkalaşım, diğer ismiyle de metamorfik kayaçlar. Arkadaşlar, magmatik kayaçlar kendi arasında ikiye ayrılmaktadır. Yüzey kayaçları yani dış püskürük kayaçlar ve derinlik kayaçları yani iç püskürük kayaçlar olmak üzere ikiye ayrılır. Tortul sedimenter kayaçlar ise kendi içerisinde üçe ayrılmaktadır. Fiziksel kırıntılı tortul kayaçlar, kimyasal tortul kayaçlar ve organik tortul kayaçlar olmak üzere.
Arkadaşlar magmatik püskürük yani katılaşım kayaçlarına bir bakalım. Magmanın yer kabuğunun içerisinde ya da yeryüzüne çıkıp katılaşmasıyla oluşan bu kayaçlar yer kabuğunun yaklaşık %65'ini oluşturur. Püskürük kayaçlar oluşumlarına göre ikiye ayrılmaktadır. Birincisi iç püskürük kayaçlar, yani diğer bir ismiyle derinlik kayaçları. İkincisi ise dış püskürük kayaçlar, yani diğer bir ismiyle yüzey kayaçları. Arkadaşlar magma eğer yerin derinliklerinde soğuyor ise derinlik kayaçları oluşur. Eğer yeryüzüne çıktıktan sonra soğuyor ise yüzey kayaçları oluşur. Aynı zamanda yüzeye çıkan katı maddelerin oluşturduğu kayaçlara da yüzey kayaçları denilmektedir. İç püskürük kayaçlar. Yer kabuğunun iç kısımlarındaki çatlak ve boşluklara sokulan magmanın yavaş yavaş soğumasıyla derinlik kayaçları oluşur. Soğuma yavaş gerçekleştiği için bu kayaçların kristalleri iri taneli ve serttir. İç püskürük kayaçlara örnek olarak granit, siyenit, diorit, gabro verilebilir. İç püskürük kayaçlar oldukça serttir ve aşınmaya karşı dirençlidir. Üstlerindeki materyaller erozyonla aşınınca bu kayaçlar bloklar şeklinde yüzeye çıkar. Buna tor topografyası denir. Arkadaşlar fotoğrafta da granitlerden oluşan bir tor topografyasını görmektesiniz. Dış püskürük kayaçlar. Volkanik faaliyet sırasında yüzeye çıkan sıvı ve katı maddelerin oluşturduğu kayaçlara dış püskürük kayaç denilmektedir. Dış püskürük kayaçlara andezit, bazalt, obsidyen, diğer bir ismiyle volkan camı, sünger taşı, tüf örnek olarak verilebilir. Arkadaşlar, volkanik dağların önemli bir kısmı lavların soğumasıyla oluşmuştur. Örneğin Etna, Kilimanjaro, Fujiyama ve Ağrı Dağı dış püskürük kayaçlardan oluşmaktadır. Fotoğrafta da volkanik bir dağ olan Ağrı Dağı'nı görmektesiniz arkadaşlar. Volkanik patlama bazen deniz tabanlarında gerçekleşir. Bu durumda çıkan lavlar üst üste birikerek bazen deniz yüzeyine çıkmakta ve adalar oluşturmaktadır. Örneğin Hawaii ve Galapagos adaları bu şekilde oluşmuştur.
Tüflerin arasında yer yer sert kayaçlar varsa bu kayaçlar alttaki yapının aşınmasını geciktirir. Selinti suları sert kayaçların çevresindeki materyalleri taşıyınca sert kaya ve altındaki yapı kule biçiminde ortaya çıkar. Bu tür yer şekillerine peri bacası denilmektedir. Peri bacalarının tipik örneklerine Ürgüp, Nevşehir ve Uşak çevresinde rastlanmaktadır. Arkadaşlar, belirttiğimiz ve fotoğrafta gördüğümüz üzere üstte sert, altta tüf gibi yumuşak tabakaların bulunduğu yerlerde selinti sularının aşındırmasıyla peri bacaları oluşmaktadır. Üstteki sert kayalar aşınmaya karşı dirençli olduğundan alttaki tabakaların da aşınmasını geciktirmektedir. Böylece zamanla sert kaya ve altındaki yapı kule biçiminde ortaya çıkmaktadır. Tortul kayaçlar, dış kuvvetlerin etkisiyle parçalanan kayaçların kil, mil, kum ve çakıl şeklinde ya da suda çözülmüş halde taşınan materyallerin göl, deniz ve karalardaki çukur alanlarda birikerek sertleşmesi sonucu tortul kayaçlar oluşur. Birikme ile oluştuğu için kayaçların büyük bölümü tabakalı yapıdadır. Her tabaka oluştuğu dönemin özelliklerini yansıtmakla birlikte bu kayaçlar içerisinde fosillere de rastlanır. Yer kabuğunun yaklaşık %8'ini oluşturan tortul kayaçlar oluşumlarına göre fiziksel, kimyasal ve organik tortul olmak üzere üçe ayrılır. Arkadaşlar, az önce de belirttiğimiz gibi tortul kayaçlar genellikle tabakalıdır ve içerisinde fosil barındırabilir. Fiziksel tortul kayaçlar. Kayaçların fiziksel ufalanması sonucu kil, mil, kum ve çakıl gibi taneli materyaller ortaya çıkmakta. Bunların doğal çimento ile birleşmesi sonucu fiziksel tortul kayaçlar oluşur. Fiziksel tortul kayaçlara kil taşı, kum taşı, çakıl taşı, diğer bir ismiyle konglomera örnek verilebilir. Kimyasal tortul kayaçlar. Kayaçların içerisindeki bazı mineraller suda çözünerek çeşitli alanlarda suyun buharlaşmasıyla çökelir. Çökelen minerallerin üst üste birikip sertleşmesiyle kimyasal tortul kayaçlar oluşmaktadır. Kimyasal tortul kayaçlara kalker yani kireç taşı, jips yani alçı taşı, kaya tuzu, traverten örnek verilebilir.
Kimyasal tortul kayaçlar suda kolay çözünmektedir. Bu tür kayaçların çözünmesiyle oluşan şekillere karstik şekiller denilmektedir. Lapya, dolin, uvala, polye, obruk ve yeraltı mağarası çözünmeyle oluşan şekillerin başlıcalarıdır. Fotoğrafta da arkadaşlar Toros Dağları'nda bir lapya örneğini görmektesiniz. Suda çözünmüş halde bulunan materyallerin belirli alanlarda üst üste birikmesiyle oluşan travertenler de karstik şekillerdendir. Bu fotoğrafta da arkadaşlar Pamukkale travertenlerini görmektesiniz. Travertenler de dediğimiz gibi kimyasal tortul kayaçlara örnektir. Organik tortul kayaçlar. Bazı bitki ve hayvanlara ait kalıntıların belirli alanlarda üst üste birikerek taşlaşmasıyla meydana gelen kayaçlardır. Organik tortul kayaçlara kömür, mercan kalkeri, tebeşir örnek verilebilir arkadaşlar. Kömür bitki kalıntılarının taşlaşmasıyla oluşmuştur. Tebeşir deniz canlılarının fosilleridir. Mercan kayalarının oluşumu günümüzde de devam etmektedir. Bunlar mercan adı verilen deniz canlılarının kabuklarının üst üste birikmesiyle oluşmakta. Bazen bu birikintiler deniz yüzeyine kadar çıkarak atol adı verilen mercan adalarını oluşturur. Fotoğrafta da bir mercan adasını görmektesiniz. Başkalaşım kayaçları, diğer bir ismiyle metamorfik kayaçlar. Tortul ve magmatik kayaçların yer kabuğunun derinliklerinde yüksek sıcaklık ve basınç altında mineral ve yapısal özelliklerinin değişmesiyle başkalaşım kayaçları oluşur. Kalkerin mermere, granitin gnaysa, kil taşının şiste ve kum taşının da kuvarsite dönüşmesi bu kayaçlara örnek verilebilir. Arkadaşlar tortul ve magmatik yani püskürük kayaçların yer kabuğunun derinliklerinde yüksek basınç ve sıcaklık altında mineral ve yapısal özellikleri değişmekte ve başkalaşım kayaçları oluşmaktadır. Başkalaşım kayaçlarına örnek verecek olursak, kum taşı kuvarsite dönüşmekte, kalker mermere dönüşmekte, kil taşı şiste dönüşmekte, granit ise gnaysa dönüşmektedir arkadaşlar.
Bu fotoğrafta kalkerin başkalaşım geçirerek mermere dönüşmüş halini görmektesiniz arkadaşlar. Kayaçların yeryüzü şekillerinin oluşumuna etkisine bakacak olursak, yeryüzü şekillerinin oluşması ve değişmesinde iç ve dış kuvvetler, iklim ve kayaçlar önemli bir rol oynamaktadır. Kayaçların fiziksel ve kimyasal özellikleri yeryüzünün şekillenmesinde doğrudan ya da dolaylı bir etkiye sahiptir. Çünkü bu özellikler kayaçların aşınım sürecindeki dayanıklılığını belirler. Örneğin başkalaşım kayaçları ve magmatik kayaçlar genellikle aşındırma etmenlerine karşı tortul kayaçlardan daha dirençlidir. Kimyasal tortul kayaçlar suda kolay çözünebildiği için dirençsizdir. Gözenek ve boşluk miktarı fazla olan kayaçlar aşınım etmenlerine karşı dirençsizdir. Gözeneklerden içeri sokulan aşındırma etmenleri kayacın kolayca parçalanmasına neden olur. Tabakalı kısımlara sahip olan kayaçlar da aşınım etmenlerine karşı dirençsizdir. Kayacı oluşturan mineral miktarının artması kayacın aşınım etmenlerine karşı direncini zayıflatır. Dirençsiz minerallerin kolayca tahrip olması da kayacın parçalanmasına neden olur. Kayaçların geçirimliliği de yeryüzü şekillerinin oluşmasında etkilidir. Arkadaşlar, kayaç döngüsüne bir bakalım. Başkalaşım kayaçları zamanla ufalanarak küçük parçalara dönüşür. Bu parçaların zamanla birleşmesiyle tortul kayaçlar meydana gelir. Tortul ve püskürük kayaçlar sıcaklık ve basıncın etkisiyle özelliğini yitirip başkalaşım kayaçlarına dönüşebilmektedir. Başkalaşım ve tortul kayaçlar ise bazı yerlerde magmaya inerek burada erimekte, tekrar yeryüzüne çıkarak püskürük kayaçlara dönüşebilmektedir. Arkadaşlar, görüldüğü üzere kayaç döngüsüne göre bir kayaç türü zamanla başka bir kayaç türüne dönüşebilmektedir. Bugünkü konumuz bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.